Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Uğur'la rekabet atıyoruz. Evet, şu an arkadaşlar çekilişimiz de var. 10.000 kişi, 10.000 materyal çekilişimiz de var. Evet, şu an favela gelmiş harita. 2 kişiyiz. Bizim takım inşallah iyidir. Karşı 3 kişi klan. Çok müthiş. Müthiş. Allah. Biri kapıdan yedi mermimi.
Çöp var, çöp var, çöp alt dikkat.
Bomba kuruldu.
Bizim beş dikkat Berkay.
Tamam.
Ya bizim beşte. Kısa kısa geldi, kısa geldi.
Bakıyordum ona.
Kısayı aldın mı?
Birinci mavi.
Amir mi lan?
Öldü, tamam.
Helal be.
Daha demin korsan deseni çıkarttım M93'te.
Ulan güzel duruyor, bende de var ha.
Aynen güzel duruyor. Beleş korsan.
Vereyim mi?
<laughs> Arkadaşlar videoya bak.
Tamam.
80 kişi izliyor bir videoyu. Kimse ne abone oluyor ne like atıyor. O videoda 12 beğeni alıyor.
Hayır.
Arkadaşlar olmuyor. Yorum 2-3 tane yorum olur mu? Anlamıyorum sizi arkadaşlar. Ciddiyim bazenleri. Hamsi kafalı mısınız oğlum? Hamsilik yapmayın ya. Abone olun, abone.
Berkay bizim base alsana.
Aldım bizim base'i.
Bir kanka ikisi de burada.
Helal. Arkadaşlar videoyu beğenin, like atın.
Aman ki be.
10.000 materyal çekilişimiz var. Bak benim 1300 1700 materyal çekilişim var. Bak.
Saçtın mı emin misin?
Açtım açtım kanka daha deminki video. Arkadaşlar daha deminki video boşa gitti. Sesi açmadım. Çok güzel bir vuruşlar falan çıktı kanka, var hepsi var.
Ekran geliyor mübarek.
O kadar da hamsi kafalı değiliz yani. Oğlum ben niye kill alamıyorum?
İkinci mavi.
Kill salın.
<laughs> İkinci mavi de. Bir küçük mer. Küçük nerede?
Bomba kuruldu.
Ne yapıyor bu?
O yukarı bakıyorum. Sis geliyorum diye bakıyorum.
Abi.
Ama ne?
Ya şimdi bak.
Ya.
Videodayız diye adamlar e-sporcu <laughs> oluyor.
Tamam şu kafa.
Arkadaşlar PUBG Mobile videosu da gelecek.
Yine Foxy yine Foxy vuruyor ya.
Ya hadi git oğlum.
Ulan bu maçta başrol CMV falan olmuş lazım da yine keşke.
Olacak olacak, dur. Videoyu anlatıyorum kanka, videoya konuşuyorum onun için. Arkadaşlar PUBG Mobile videolarda gelecek.
Benim adam vur ya. Bir adam ne diyeyim yazık.
Müthiş Royal Pass çekişleri falan yapacağız. Var ya, ortalık yanıp kavrulacak. Ama bak o hamsi kafalılara söylüyorum.
Tamam. Tamir var.
Oğlum. Kanka öldüm. Videoyu beğenin. Like atın. Beğenin, like atın diyorum. Benim de kafa gitti.
Bak kısa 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 kısa.
Kafa gitti benim ya.
Tamam.
Arkadaşlar videoya abone olun. Like atın. Bu kadar. Yani ben 2 saniyelik kişi için yani 80 kişi izlemiş.
Derken
He kanka.
azıcık adam vuramasın kanka.
Kanka biraz ikinci el adamların şimdi mantığını çözüyorum, anladın mı? Biraz hamsi kafalıyım ya, geç geliyor.
He. He.
Hı, tabii. <laughs>
Tabii işlemci i1, i2, 1 GHz.
Ya aynen. Tabii.
Adam aşağı atladı.
Attım.
Suda.
O zaman izle.
BA'da.
Ha siktir. Ya arkadaşlar şu videoyu beğenin.
Gördün mü adamları?
10.000 materyal ya kanka ya biraz karışık oynuyorlar. 10.000 materyal almak için sadece yapmanız gereken 3 saniyelik bir şey. Videoyu beğenip abone olmak, yorum artı bir yazmak. Bu kadar yani. Daha bir şey demiyorum. Tabi PUBG Mobile videolar istiyorsanız sizlerle birlikte PUBG Mobile videolar da çekebiliriz. Kışkırtma da çekebiliriz. Yani fark etmez. Troll de çekebiliriz. Ondan sonra ya ne isterseniz. Anladınız mı?
Aa sen.
Kanka bunlar bomba saklıyor biliyor musun? Tamam helal. Yani arkadaşlar böyle. Uğur'la da siz işte Uğur'la şey atıyoruz. Bizim klan en iyi arkadaşım klandaki. Onunla birlikte video attık.
Şimdi sen buraya bomba atardın.
Bu kadar
Su mu?
yok. Kendisi de iyi oynuyor arkadaşlar. Yani <laughs> daha deminki videoda bir şey yaptık. Dedi ki Uğur 100.000 aboneye 100K'ya <laughs> twerk dedi.
Geliyor. Ben
Ne suyu lan? Ben su demedim ki, videoya bir şey anlatıyorum. 100K'ya <laughs> twerk dedi. Uğur sen daha deminki çektiğimiz o videoda 100K'ya twerk dedin değil mi?
Hayır.
Nasıl demedin?
Bak hani dedin ya tuzak diye.
Hayır sen dedin. Dedin ki bak 100K'ya twerk dedin. Ondan sonra ben de dedim.
Evet, oğlum sen vuracaksın.
Yaparım dedim.
Evet sen yapacaksın.
Arkadaşlar 100K'ya twerk. Bak ne istiyorsanız ya da şey yapabiliriz.
Yapacağız arkadaşlar.
Çekiliş. Bilgisayar ekipman çekiliş falan yapabiliriz.
100K olalım, ciddiyim bak, size bir şöyle 6-7 milyarlık bir
Gitme abi. Berkay artık sus oğlum, sus, adam var.
oğlum video anlatmam lazım. Video daha önemli. Siz kazanıyorsunuz mal, ben ne yapacağım?
Bak ya skora bak.
No,
Orada oğlum, orada bizim orada.
YouTuber skoru. Heh.
Gladio kazandı.
Size söz veriyorum arkadaşlar, 100K'da 10 milyarlık bilgisayar, ondan sonra X-Drive'ın nasıl desem sizden bir koltuğu, ondan sonra mouse, klavye, bütün ekipmanlarınızı alacağım.
Adam gibi kazanıyor ya.
Yani size 15 milyarlık bir çekiliş yapacağım 100K olduktan sonra. Tabi bu biraz zor. Bayağı zamanımı alacak. İnşallah oluruz ama ben sözümde dururum.
Ya gitti be kanka ya.
Mesela sınırsız MPT çekilişi yaptım. Bir tane şerefsiz DLive'de yayın açıyor. Şimdi onun adını efşalayayım demiyorum. O geliyor, gidiyor.
Arkanda arkanda arkanda.
Ne arkası lan? Ne arkası öyle? Gidiyor yayında işte.
Acaba AFK mı lan bu? Sana
Diyor şey, app'in çekilişi var diyor.
Öyle.
App'in çekilişi yapmıyor.
Gladio kazandı.
Yani arkadaşlar ben sözümde dururum. Sınırsız MPT çekilişi yaptım. Mesela dedim ki yorumlara +1 yazan, ondan sonra videoya like atan, işte abone olan, bunun gibi yaptım. En maksimum 12 abone oldu ya. 13 abone oldu ya. Yazıktır be. Ondan sonra katıldı. Kazananı kardeşimiz de 13 yaşında bir kardeşimiz de. Ona da hayırlı uğurlu olsun. Bütün her şey benden, transferi falan. Siz kafanızı yormayın. Sizden 1 kuruş para istemem. Kaan Plant kırmızı kutu. Öldü. Arkan arkan.
Zula kazandı.
Bu kadar arkadaşlar.
Sen niye demedin?
Kan dedim ya mal.
Oğlum diyorsun oğlum diyor, adam oyun oluyor.
Bu kadar konuştum.
İyi aldı iyi aldı.
Bak boğazım kurudu.
Berkay da daha çok vursa
Dur. Aynen kanka, videoya konuşuyordum. Şimdi başlıyorum, izle.
bekliyorum. Bir tek olsun.
Bak. O inşallah.
Var var var.
<laughs> Var var hadi var.
Direkt, direkt koş ya, direkt koş. Oğlum sen de ya attın gri bombanı.
Tamam abi.
Gri 7 bak, gri 7 canavar. Sen de ya.
Çaldı işte.
Lan oğlum şarjör yokmuş. Gri de canaz. Hadi bak. Arkadaşlar 10.000 materyal almak için bir daha tekrarlamıyorum. Yok bu <laughs> şey gibi konuştu oğlum, dövecekmişim gibi konuştu.
Nerede ya?
A kapı gri. Videoya like atıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Yorum +1 yazıyorsunuz. Sadece katılmanızı görmek için bunu yapmam lazım.
Adamın ne oldu tutuyorum ya. Bana bak.
DLive'da da yayınlarımız var. Takip ederseniz sevinirim.
Berkay.
He kanka.
Mavi.
Dur açılıyorum bekle. Daha demin iki mermiye bir adam aldım.
Koş yat diye garip bombayı at. Koş.
Attım. Smoke'unu attım. Yani arkadaşlar bu durum.
Adam taşta taş çıkma çıkma taş sayda. Onun su geliyor galiba, su geliyor, su geliyor galiba. Bir daha var gride galiba.
Bak gördün mü? Bu e-sporcu taktiği.
Hayda.
Arkadaşlar.
Pus yerinde, pus yerinde. Derin canı bayağı az. Birden kapı girdi Berkay, ne yapıyorsun?
Adamın canı az. Allah!
Niye adam vurmuyor?
Vuramadım.
Oha!
Oy! Arkadaşlar bak bu hamsi kafalılar için.
Hile bu galiba.
Abone olsun, like atsın. Bak sizin için bu vuruşu yaptım.
Hile misin kardeşim?
Ne kanka?
Hile misin?
Kanka ne bileyim. Açık mı kaldı? Dur bir bakayım.
Abi altta koyma ya.
<laughs> Dur hemen bir. Aa bak geliyor yavaş yavaş.
Hile yemedi. Yok ya. TK koş, TK'ya koş ya.
Koşuyorum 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 koşuyorum.
Mavi de bak. Böyle mavi var.
Hadi bakayım. Videoda da TK atmadın demezsiniz.
Hadi ben demiştim sana TK maviye.
Ha, tabii oğlum. Dedin kanka.
Ben
Arkadaşlar <laughs> TK da attım oğlum, daha hamsi kafalılık yapmayın, şu videoya like olun.
bir daha.
Ne kanka?
Bir daha artık bir daha TK at.
Oğlum bokunu çıkartma istiyorsan. <laughs> Oğlum geliyor lan, ne oluyor? Allah bombayı soktu içeriye. Kan kısa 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 kısa.
Bizim adam aldı. Arkadaşlar 80 kişi izledi son videomu. Ayıp ediyorsunuz. 12 abone geldi. 12 like yok. 12 like demiş pardon. 4-5 like geldi. Ayıp ya. Ya 80 kişi izliyor arkadaşlar. Lütfen şu abone olun, like atın. 2 saniyenizi almayın. Üşendi. Bazenleri bak ben de üşendim. Hak veriyorum ama ya ben büyüyeceğim abi.
Amer Amer.
Benim için like atar mısınız yani? Kısa var abi, plant var, canı az.
Kısa var, kısa gri, kısa gri. Allah'ım kısa gri.
Arkadaşlar lütfen like atın.
Öldü bence onlar.
Bizim adam yardıma gitse. Arkadaşlar bu bazenleri uzun video çekebilirim PUBG Mobile'de. Challenge'lar yaparız.
Allah.
Nasıl challenge'lar derseniz mesela Barış G'nin çok eski bir videosu. 6 ay mı 7 yıl mı 1 yıl falan oldu herhalde ya tahminen. O videoda mesela hiç can basmadan adam birinci olmuştu. Helal olsun, onu da tebrik ediyorum buradan. Ya ben de öyle challenge'lar yaparım. Yani iyi oynadığımı söylüyorum ama öyle zengin hiç para yatırmadım oyuna. Yani PUBG'de bir Royal Pass almıştım o. Yani şeyim yoktu. Öyle Allah bomba saklıyorlar ya. Royal Pass çekişleri yaparım. Size bir şeyler alırım. UC çekilişimiz olur. ZA çekilişimiz olur. Ya bana yoruma yazın. Ne istediğinizi bana yazın. Ben yeni olduğum için pek bu bilmiyorum.
Mavi de mi?
Ben pek bilmiyorum yani bu şeyleri. YouTube nasıl yapıyorlar, nasıl oluyor onları pek bilmiyorum ama çekilişler falan yaparım. DLive'de yayındayım. DLive'a gelebilirsiniz. DLive'da çok iyi yayın açabiliyoruz. Her gün saat 7 gibi DLive'de yayındayız.
Berkay ne oğlum sen ne konuşuyorsun ya?
Kanka bayağı bir konuşuyorum, video sıkıcı olmasın diye.
Oğlum hikayeyi mi anlatıyorsun oğlum?
He?
Oğlum hikaye mi anlatıyorsun?
Kanka bu hamsi kafalılara anlatıyorum ya.
Biri daha attı galiba. Biri kendi mi?
Diyorum ki.
Kapı girdi, kapı girdi, kapı kapı.
3 kişi.
Ses ver. Kısa geçti bence.
Duydum sesi.
Altay'ın bilse. Ah be. Bir can.
Aa, nasıl kafa yemedi lan?
Ya.
2 can. Arkada bak, moralim bozuluyor yani.
Ya adam 20 10 10 ya.
80 kişi izleyip de 12 kişi abone olması yani benim moralim bozuyor.
Biraz az çal ya.
Kanka ne güzel oynuyorum.
Sanki az çal az çal. Hepsini almışsın killerini ya.
Niye çaldın? Yok ya.
Oha oha. Sanki in büyük git AMR. Adam vur.
Bu vuruş sizler için arkadaşlar.
Mavide.
İki kişi.
Hadi be Amer'de. Arkadaşlar bakın, sizlere güzel bir oyun çıkartmak istiyorum. Ama yani benim moralimi bozdunuz yani. 80 kişi izleyip o çok koydu yani, açık ve net söyleyeyim. Yani çekilişimiz var 10.000 materyal. Ondan sonra Instagram adresini aşağı, ya Instagram kullanmıyorum ama biraz daha <laughs> büyüyelim ki ondan sonra. Instagram adresini koymayacağım. Ondan sonra isterseniz koyarım tabii. Söyleyin, yoruma yazın. Ben sizin yanıt olarak Instagram koyarım. Sadece bana şey yapmanız lazım. Sadece abone olun, like atın. Bitti bu kadar arkadaşlar. Bir şey istemiyorum sizden. Bir de arkadaşlar bu zaten direkt şimdi bu videoda abone like alırsan sadece yorum atacaksınız bu videoya. O da +1 yazsanız şeye katılıyorsunuz. Abone olup like atarsanız. Çekilişe katılıyorsunuz otomatikman. Diğer videoda da 10.000 materyal sahibi kim onu açıklayacağım arkadaşlar. O 10.000 materyal de şey yani GP ile atacağım için çok fazla para ister o.
Amer oğlum Berkay. Ay Allah.
Vurdum vurdum.
Adam beni vuruyor.
İki kişi.
Bunu da vurdum.
Efe eli al. Kısa kısa.
Üç kişi.
Hadi hadi.
Hangi ara geçti ya? Çevirseydim bir mouse abi. Canı az bak, ben buna vurmuşum. Maç uzadı anın. Ya arkadaşlar şimdi biraz konuşacağım.
Az kalk info ver.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka.
Sus sus. Ne kadar info.
Kanka videodayız mecbur.
Oğlum çok konuşuyorsun sen ha. Şimdi ne atıyorsun? Böyle
Sıkılmasınlar.
ben şimdi nasıl çıkacağım göreceğim sikeceğim.
<laughs> Oha oha, 15 tane bomba yağdı kafama.
Bomba kuruldu.
İkinci mavi de. Ulan desene birinci mavi ikinci mavi.
Helal be.
Gladio kazandı.
Oh, dilim damağım kurudu ya. 18 dakika olmuş video ya. Video 18 dakika olmuş.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi hadi bitirek şu oyunu.
Oğlum diyeyim. Şunlar. Bunlar kim açtı kapat.
Hadi bakalım.
Duyunca.
Abi bomba bir saklıyorlar ya. Bizim adam arkaladı hepsini, hadi.
Bizi nerede lan?
Ha, şimdi burada oğlum. Adam orada. Şimdi arkadaşlar, büyüyelim. Güzel bir ailemiz olsun. Güzelce yayınlar yapalım. İstiyorsanız YouTube'da da yayın yapalım. Benim için hiçbir sorun yok. Ben sadece yayın yapmak için, işte video çekmek için bilgisayar aldım. Ondan sonra internet aldım. Yani sadece sizin için. Onun için şu videoya bir abone olup like atın, anladın mı arkadaşlar? Birazcık bir hatırım varsa. Bu da ne yapıyor ki ya? Hadi bakayım ona. Kan kur istesen.
Görüyor musun?
Oy.
Gladio kazandı.
Bıçını zor kurtardı bu. <laughs>
Daha kalsın.
Bombayı kur ve patlat.
Ben sniper çektim.
Aldım sana. TK var ya vallahi çok iyi.
Yok yok, burada yok. <laughs> Rushlarken var.
Niye
<laughs> Rushlarken ağlatır.
Tight. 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 Tight sniper. Allah dedim ne oluyor? Alt öldü.
Şuradan bir zıplasın kafasına vursun.
Bir şey diyeyim mi? Bugün hani kamera falan ya. Bugün değil.
Bu ikinci mi abi geldi?
Bomba kuruldu.
Allah çok kötü sıyırdı lan. Kafasının üstüne geldi mermi.
Uzatmıyorsun işte diyorsun oğlum.
<laughs> Arkadaşlar istiyorsanız bir tane daha sınırsız MPT çekiş yaparım. Bu hesapta var, hem de artı 5. Size artı 5 de yaparım ama şu çekilişi bir açıklayalım bir materyalin sahibini.
Şimdi öldü.
Sonra yaparız. Güzel bir çekiş.
Ya ne yapıyorsun sen?
Aldık aldık.
Adam su varmış.
Yok yaladık yine.
Yok.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar canlı yayına gelmeyi unutmayın. DLive yayını aşağı bırakacağım.
Ortalıkın geldi.
Bir de bana şey bulun ya. Böyle nasıl desem. Nasıl başlayayım videoya? Anladın mı? Ya şu an bilmiyorum. Mesela nasıl başladığımı unuttum daha demin. Yani nasıl başlayayım videoya? 22 dakika olmuş.
Bombayı görüyor musun?
Tamam.
Hala base'ine bomba atıyor ya. Kör mü lan bu onlar? Kapı girdi. Bir tane
Canaz. Oğlum. Evet arkadaşlar. Sanırım kazanacağız. Kazanmazsalar vururum onlara. Mavide mavide. Arkadaşlar.
Evet yarabbim ya. Gitti ev ya. Gitti güzelim.
El gitti gibi duruyor ya. Adam, bizim adamlar daha demin bir delirdi, adam ölmüş, adamın üstüne bıçak atıyor.
Duvara niye bakıyorsun?
Psikopatlar ya. İyice kafalarını bozdular. Bu korona kafa yapıyor herhalde yani. Ben de psikopatlığa bağladım ya bazenleri.
Gladio kazandı.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Zaten çok iyi oldu sanırım. Kaç dakika oldu bakalım hemen. 23 dakikadır video çekiyorum. Herkes görüşürüz. Videoya beğenip like atma. Oğlum ne beğenip like? İyice bozdu kafayı, bozdu gece ya. Saat 20.15, 22.15 daha çok fazla saat geçti ya. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Ha bir de 10.000 materyal çekiliş var. Bak onu da yap, tamam mı? Açıklamada var. Onun şartlarını nasıl yapacağını şöyle gösteririm sana açıklama. Hadi.